Bizler her hafta olduğu gibi bu haftada ülkemizin güzide şehirlerinde farklı ve gizli kalmış hikayelerin izlerini sürmeye devam ediyoruz. Bu hafta Kocaeli İzmit'te Salient Store'un misafiri olduk. Yanımızda firma sahibi Çağla Özkan var. Buradaki kaliteyi, vintage'ı ve trendleri bizzat kendisinden öğreneceğiz. Efendim öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ederim. Siz iyisiniz.
Çok teşekkür ederiz. Çok iyi, çok hoş bulduk. Çok güzel bir işletmemiz var ama detaylara girmeden önce biraz sizi tanımak istiyorum. Çağla Hanım kimdir? Bu firma ne kadardır faaliyette? Ne kadarlık bir tecrübeyle bugün buradayız? Bu hikayeyi bir sizden dinleyebilir miyim?
Aslında şöyle, doğma büyüme İzmitliyim.
Hı hı.
Yani yerlisiyim. 3 yıldır aktif olarak sosyal medya, pazar yerlerinde satışımız mevcuttu. 2 yıldır da fiziki olarak dükkanımız mevcut. Totalde 5 yıl olmak üzere mesleğimizi sürdürüyoruz.
5 yıllık büyük bir tecrübeyle bu markayı kurduk ve 2 yıldır da çok güzel bir şekilde hayatta tutuyoruz.
Evet.
Çok büyük hedeflerle devam ediyoruz.
Evet, kesinlikle.
Burada çok güzel bir ürün yelpazemiz var hakikaten. Herkese hitap ediyoruz. Her yaş aralığına hitap ediyoruz. Ben ürün yelpazesinin detaylarını bir sizden duymak istiyorum.
Şimdi şöyle, genellikle çoğu ürünlerimiz unisex, kadın erkek olmak üzere de ayrılıyor.
Hı hı.
Zaten çok fazla tekstilde ve giyim sektöründe kadın erkek olarak ayrışmasından kopmasına bağlı unisex tanımı bizim için daha uygun oluyor.
Hı hı.
Hani özellikle vintage bölümünde bu daha yaygın. Ürünlerimiz tekli geliyor, yurt dışından gelmekte, Almanya vesaire olsun.
Hı hı. Burası işin vintage alanı için geçerli mi? Hı hı.
Evet, burası vintage için geçerli. Bir de güncel modayı takip eden basic minimalist ürünlerimiz de mevcut.
Evet. Hı hı.
Ufak ufak şimdi kendi ürünlerimizi de hani araya, evet, kendi marka, kendi üretimimiz.
Kendi markamızı da çıkartmaya başladık.
Hani vintage'da devamını bulamayacağınız gibi başka yerde de göremeyeceğiniz özel tasarımlarımız da mevcut.
Hı hı.
10 metrekare hepsini sığdırmaya çalışıyoruz.
Gerçekten çok güzel ilerliyoruz bu arada. Çünkü hani iki alanda herkese hitap edebiliyoruz. Özellikle vintage kısmı benim inanılmaz derecede ilgimi çeken bir alan. Almanya'dan tedariğini sağlıyoruz.
Evet.
Hatta bazen gerçekten 50 yıllık, 70 yıllık sadece sizde olan ürünleri, anısı olan ürünleri kullanıyorsunuz ve bunların gerçekten çok fazla popülaritesi de var.
Evet.
Bunun koleksiyonerleri de var hakikaten. Peki vintage alanında bizim bir müşteri portföyümüz var mı? Yoksa gerçekten 20'den 70'e herkese hitap mı ediyor burası?
Aslında 20'den 70'e, 7'den 70'e herkese hitap ediyor ama tabii ki kullanım tarzları ve kişileri ayrı bir portföyü var.
Hı hı. Evet.
Herkese hitap etmediğini de söyleyebilirim.
Hı hı.
Özellikle bunun daimi müşterileri düzenli olarak gelip kontrol sağlayıp bazı parçaları kaçırmak istemeyen müşterilerimiz fazla.
Hı hı. Sizlere hem teşekkür etmek istiyorum hem tebrik ediyorum. Kariyer hayatınızda da başarılarla dolu bir yolculuk temenni ediyorum canı gönülden.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Müsaadenizle son olarak bir seyircime döneceğim. Efendim bizler davetsiz misafir ailesi olarak bu hafta Kocaeli İzmit'te Salient Store'un misafiri olduk. Gerçekten vintage'ından üretimine inanılmaz zevkli bu renkli yerden de çok memnun bir şekilde ayrılıyoruz. Eminim sizler de öyle düşünüyorsunuzdur. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.